Aşk testi. Eğer dörtten fazla parmak indirirsen birisine delice aşıksın. Eğer onu görünce istemsizce gülümsüyorsan bir parmağını indir. Eğer o kişi için her şeyi yaparsan bir parmağını indir. Eğer okula sadece onu görmek için gidiyorsan bir parmağını indir. Eğer o kişiyi rüyanda sıklıkla görüyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında o kişi ilk üçteyse bir parmağını indir. Eğer o kişiyle saatlerce konuşuyorsan bir parmağını indir. Eğer o kişiyle gelecek hayali kuruyorsan bir parmağını indir. Eğer o kişiyi görünce karnında kelebekler uçuşuyorsa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.